Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Hazal Subaşı, Subaşı'nın abisinin tatil fotoğraflarını sizlerle bölüşmek istiyorum arkadaşlar. Hazal Subaşı'nın abisi eşiyle birlikte güzel bir tatilden özel paylaşımları Instagram hesabından paylaştı ve güzel oyuncumuzun ailesinin en özel fotoğraflarını işte sizler için hazırlayıp sunmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yepyeni görüntüler, yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.